Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin. Dileklerimle direkt videomuza geçelim. Boğa burcu 7-15 Nisan bakacağız arkadaşlar. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor. Boğa burçları biliyorsunuz toprak grubuna dahil, yönetici gezegeni Venüs'tür. Terazi ile aynı gezegene sahiptir boğa burçları. Güzellik aşığıdır, sanat aşığıdır, çok duygusaldır boğalar. Boğa burçları ince sanatlardır, şarkıdır, türküdür, güzel sanatlardır. Bunlara çok ilgili oluyorlar arkadaşlar. Uğurlu günleri cuma günüdür. Uğurlu sayıları 6'dır. Uğurlu taşları zümrüt, uğurlu renkleri pembe, açık mavi, kremdir. Boğa burçları toprak grubunun en ağırbaşlı, en sabırlı burçlarıdır. Tabii çok nadir sinirlenirler. Sinirlendikleri zaman çok öfkeli olabilirler ama gerçekten 12 burcun en sabırlı burcudur Boğa burcu. Söyleyeyim arkadaşlar. Diyaloğu seven burçlardır, sıcakkanlı burçlardır, sevecen burçlardır, aşırı derecede merhametli burçlardır. Boğa burçlarını çok severim arkadaşlar. Boğalar biraz boğa burçları yani ağır karakterli, ağır başlı burçlardır boğa burçları. Ağırlıklarıyla, otoritesiyle tanınan burçlardır. Onun için boğa burçlarını dediğim gibi kolay kolay boğa burçları partner değişmeyi veya aile boşanmaktır işte değişimi kolay kolay sevmezler. Rutin düz burçlardır boğa burçları. Yani düz burçlar derken sabit fikirli burçlardır. Kolay kolay fikirlerini değişmezler. Mesela evde eşya değişimidir, yer değişimidir. Böyle sevmezler. Rutinliği seven burçlardır. Değişimi sevmeyen burçlardır. Titiz ve düzenli burçlardır boğa burçları. Boğa burçları hangi burçları anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Boğalar iyi anlaşır. Boğa, başak, oğlakla, yengeç, balık, akreple, su gruplarıyla iyi anlaşır. Terazi grubuyla iyi anlaşır. Çünkü yönetici gezegeni Venüs'tür. Boğa burçları ateş grupları ve hava gruplarından biraz kova ve ikizlerle sıkıntı yaşayabilir. Ateş burçları koç, aslan, yayla da sıkıntı yaşayabilir ama aslanla kısmen olumludur. Şimdi arkadaşlar yükselen burçların her zaman söylüyorum her videomda etkisi çoktur. Burçların üzerinde, ay burcunuzun üzerinde mesela diyelim ki boğa burcunun karşı partnerinin anlaşamadığı kova burcudur.
Ama kova burcu partnerinin yükselen burcu Başak'tır, Yengeç'tir mesela, Oğlak'tır mesela. Anlaşır mı? Gayet tabii anlaşır. Onun için her zaman söylüyorum ki yükselen burçlarımıza dikkat edelim canlarım. Ben her videomda söylüyorum, doğum tarihinizi, doğum yılınızı, saatinizi ve doğum yerinizi yazın. Her zaman yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar ısrarla bilgilerini eksik yazıyorlar. Neyse, canınız sağ olsun. Sizi çok seviyorum. Ben abonelerim, sizi seviyorum. İlgilenen herkese çok teşekkür ederim. Ayrıca gerçekten ilgi ve alakanız için çok çok teşekkür ederim size. Bilgilerinizi tam yazın ve her zaman söylüyorum, burcunuzla beraber mutlaka yükselen burcunuzu da dinleyin. Ortak bir karar verin arkadaşlar. Yükselen burçların etkisi gerçekten fazladır. 2, 4, 5, 6. Bir genel açılım yapayım. 7. Sonra detaylı açılım yapacağım. <clears throat> Boğa burçlarının kararlı olduğunu gösteriyor. Ufak tefek mutsuzlukları var duygusal anlamda. Geçici bir üzüntüleri var ama normale döneceğini gösteriyor. Boğa burçlarında kesinlikle bir değişim olacağını gösteriyor. Maddi anlamda güzel gösterdi. Tutunacaksınız. Gücünüze güç katılacak ama şimdi bazı şeylerde kaygılarınızın olduğunu gösteriyor. Dikkatli olmanız lazım. Özellikle iş konusunda, maddiyat konusunda, yatırım konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Bu konuda biraz kaygılı ve düşünceli olduğunuzu gösterdi. Yorgun olduğunuzu gösterdi. Boğa burçlarını yani bazı şeyleri paylaşamadığı şeyler var içinde. İçinde rahatsız eden, huzursuz eden bazı şeyler var ki onu kendi içinde taşıyor. Kimseye paylaşmıyor. Bu yönden biraz sıkıntılı ve üzüntülü gösterdi. Ve neyle alakalıdır? Duygusal hayata bağladı. Duygusal hayatıyla ilgili diyor. Çok güzel haberlerinizi alabilirsiniz. Yabancı bir yer gösteriyor. Yani başka bir şehir, başka bir ülkeyle alakalı duygusal bir haber. Uzun zamandır beklediğiniz bir haberi alabilirsiniz sevgili boğa burçları. Genel açılım güzel oldu ama sizi biraz kaygılı gösterdi kart. Ben bunu biraz sevmedim. Şimdi bir bakalım bu neyin kaygısıymış, neyi varmış duygusal hayatında boğaların. Evet. Şimdi boğa burcu aşk bakacağız. Özel hayat bakacağız. Sonra maddiyatla ilgili bakarız canlarım. Boğaları bakalım aşktan yana neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler? Wow, güzel. Devamı da güzel gelir inşallah. Güzel güzel. 2, 4, 6.
7. Evet, işte aynı şeyin başka bir versiyonunu çıkardı. Şimdi Boğa burcu toparlama aşamasına geçtiğinden bahsediyor. Hayatınıza yeni birileri girebilir sevgili boğalar. Boğa burcu yalnız olan boğaların hayatına birileri girebilir. Veya boğa burcunun evlilik teklifi veya edebilir veya evlilik teklifi alabilir. Duygu ve düşüncesinde bunu gösteriyor. Ama boğaları biraz üzüntülü gösterdi. Dediğim gibi partnerleriyle aranızda biraz dikleşme ve şey var. İnatlaşma var. Hangileriyle? Valla bayağı genel anlamda toplu şekilde hem ateş grubunu ağırlıklı gösteriyor. Koç aslan yay, yükselen koç aslan yay olanlarla, özellikle yengeç balık akrep ve yükseleni yengeç balık akrep olan partnerlerle arasındaki sıkıntıyı gösteriyor. Onlardan yana bir üzüntü ve bir sıkıntı yaşadığını gösteriyor boğa burçlarını. Şimdi boğa burçlarını evli olan boğalardan da bahsedelim. Evli olan boğaların da hayatındaki aynı burçlardan olan partnerleriyle sıkıntı olduğunu gösteriyor. Umarım ilişkiniz veya evliliğiniz bitmez. Ama boğa burcunu gerçekten çok yorgun olarak gösteriyor. Kararlı olduğunu ve kızgın olduğunu gösteriyor. Şimdi çok özür dilerim arkadaşlar. Bir ses geldi de ona gecenin bu saatinde yapıyorum videomu da dışarıdan gelen ses benim dikkatimi dağıttı. Ne ses olduğunu anlamadım. Hepinizden özür diliyorum. Şimdi evet, Boğa burcunu burada canlarım dediğim gibi kaygılı gösteriyor. İkilemde kaldığını gösteriyor. Ne yapmasıyla ilgili, hayatıyla ilgili bir karar vermesinden bahsediyor ve bu kararı vermekte zorlanıyor. Evet. Gerçekten biraz kızgın ve düşünmesi gerektiğinden bahsediyor. Bazı konularda inada binmiş gösteriyor Boğa burcunu. Ama uzun zamandır sabrettiğinden bahsediyor kartlar. Uzun zamandır tahammül ettiğini ve sabrettiğini gösteriyor. Artık kararlı olduğunu gösteriyor. Yani hayatına bir yön vermesi gerektiğinden bahsediyor kartlar. Özellikle ateş grubu Koç Aslan Yay, İkizler Kova Terazi ve yükseleni bu burçlarla olan boğa burçlarını da biraz sallantı ve sıkıntı gösteriyor. Peki bu sıkıntı ne zamana kadar devam eder bu küslük? Boğa burcunun kafasında bin bir türlü duygusallıkla alakalı duygu geçişleri yaşıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Çok zor bir dönemden geçtiğini gösteriyor ve karar vermekte zorlandığından bahsediyor. Her zaman söylüyorum, bu genel açılımdır. Genel açılımda üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin arkadaşlar. Dediğim gibi burada yüzdeye bakarım. Ağırlıklı neyi gösterirse onu anlatırım. Ve ben ağırlıklı da boğa burçlarına biraz kaygılı, karşı partnerlerle aralarında olan sıkıntıdan dolayı biraz üzgün olduklarını ve kaygı yaptıklarını gösteriyor. Partnerleri boğaya sıkıntı veriyor.
Dediğim gibi karma karışık gösterdi. Nasıl karma karışık? Çünkü Boğa burcunun kafası zaten karışık. Hiçbir şekilde ilişkisinde ve evliliğinde bir karar veremiyor. Boğalar çok merhametlidir arkadaşlar. Gerçekten merhametten yana bazı şeylere uzun zamandır sabrettiğini ve yani karşı tarafa belli etmek istemiyor ama aşırı derecede yorulmuş olduğunu gösteriyor boğaların. Dediğim gibi ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi olan bu partnerleri ve eşleriyle koç aslan yay ve yükseleni koç aslan yay olan partnerler ve eşleriyle sıkıntılı gösteriyor. Yukarıda kupa da gösteriyor sanki bu yengeç balık akrepten de bahsediyor burada. Şimdi bir bakalım bu kırgınlığın devamı, bu kaygının devamı nedir? Neyle bitecek? Adalet diyor. Kesinlikle adalet ve barış olacağını yüzdeye bölersek çok az kısmına boşanma gösterdi, ayrılık gösterdi. Ama kesinlikle çoğunlukla barışacaklarını gösteriyor. Çünkü boğa aşıktır arkadaşlar. Boğa burcu partnerine ve eşine aşık olduğu için bir önderlik yapacağından bahsediyor ve rahatlayacağından bahsediyor Boğa burcunu. Duygusal hayatındaki rahatlama Boğa burcunu 8'inden sonra başlıyor. 8 Nisan'dan sonra duygusal hayatınıza kesinlikle rahatlama güzel çıktı. Çok şükür güzel çıksın ki ben de güzel anlatayım size. Kesinlikle rahatlayacağınızı gösteriyor. Şimdi boğa burçlarının rahatlama dönemini toplu şekilde sanki ailesine ve ilişkisine müdahale edileceğini ve bu ilişkinin kopmamasıyla ilgili yardımcı olacak olan bu ailesi olabilir, çevresi olabilir, arkadaşlarınız olabilir ve kesinlikle barış gösteriyor çoğunlukla boğa burcuna. Yani yüzdeye ayırırsak %70, %65 barış gösteriyor arkadaşlar. Ama burada dediğim gibi ayın 8'ine kadar olan süre içerisinde sıkıntılı veriyor. 8'inden sonra yavaş yavaş boğa burcunun özel hayatında ve ilişkisinde güzelliklerin başlayacağından bahsediyor sevgili boğalar. Boğaları üzmeyelim. Boğa burçları çok canlıdır. Gerçekten çok aşırı şekilde duygusaldır. Belli etmeyebilir. Yani duygularını fazla belli eden burçlar değil boğa burçları ama boğalar canlıdır. Şimdi boğa burcu maddiyat ve iş bakalım, kariyer bakalım, bakalım neler var. Yine aynı kartı çıkardı. Büyük bir çaba sarf ettiğinden bahsediyor. Bir bakalım. Güzel. Harika, çok güzel. Umarım hepsi güzel çıkar. Güzel. Bak görüyorsunuz arkadaşlar 2, 4, 6, 7. Boğa burçları aile canlı burçlardır. Gerçekten ailesini rahat etmesi için çaba gösteren burçlardır. Evcimen burçlardır. Evlerinin düzeni ve evde keyif yapmayı çok, çok severler. Çok fazla sosyal aktivitesi olmayan burçlardır. Şimdi boğalara bakalım neler bekliyor. Boğa burcunu aktif bir çalışma hayatı geçtiğimiz dönemlerden, yani balık döneminden, kupa döneminden itibaren diyor, bayağı bir boğa burcunun aktif şekilde çalıştığını gösteriyor. Bu dönemde ise yükseliş olabilir. Yeni tekliflere açık olan boğa burcunu teklif alacağını gösteriyor. Yeni adımların atacağından bahsediyor. Kesinlikle rahata kavuşacağınızı ve birazcık yorulabilirsiniz. Biraz kaygılı gösteriyor boğa burçlarını. Kaygı ne ile ilgilidir? Aile ile ilgili ama kesinlikle yeniliklerden bahsediyor kartlar. Güçleneceksiniz. Biraz iş yerinde biraz boğa burçlarını sinirli ve nasıl anlatayım? Biraz hırs yaptığından bahsediyor. Aşırı hırslanmış olduğunu gösteriyor ve bu hırsla beraber diyor adil bir şekilde bazı adaletsizlikler yapıldığından bahsediyor iş yerinde boğa burcuna ve bu adaletsizlikle beraber boğa burcunu biraz hırs yapmış olarak gösteriyor ve haksızlıktan bahsediyor. Gerçekten de boğaya yapılan haksızlık onu kaygıya soktuğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada boğalara dediğim gibi haber var, teklif var. Yeni iş başvuruları yapabilirsiniz. İş arayışında olan boğalar. Eğer çalışıyorsanız atama alabilirsiniz, yükseliş alabilirsiniz. Maddi anlamda rahatlayabilirsiniz, rahatlayacaksınız. Yatırım yapmak için biraz sabredin diyor. Boğa burcuna değişim ve yol gösteriyor. Ev değişimi, iş değişimi, yer değişimi çok uzun süredir düşünen boğa burcuna kesinlikle ve kesinlikle kararlı olduğundan bahsediyor. Uzun süredir düşündüğü neyse onun üzerinde bu yatırım olabilir, ev alım, ev satımı, iş yeri açma veya ortak iş başvuruları, kesinlikle bunu yapacaksınız. Maddi anlamda güzel bir zaman gösteriyor boğa burcu için. Ayın 11'inden sonra başlıyor maddiyatla beraber diyor. Maddi durumunuzun düzelmesini gösteriyor. Kesinlikle çok muazzam bir paradan bahsediyor. Toplu bir çalışmadan bahsediyor ve para bekleyen boğa burcu kesinlikle paranızın geleceğinden bahsediyor. Uzun yerden, mesafe olarak bir yerden bahsediyor. Mahkemesi olan boğa burçları varsa kesinlikle başarılı olabilir diyor kartlar. Ve uzun süredir beklediğiniz maddiyatı, para bekliyorsunuz. Bu parayla alakalı en kısa zamanda haber alacağınızı gösteriyor sevgili boğalar. Gerçekten çok muazzam çıktı kartlar. Bir de buna bakalım. Bunun devamından bir iki kart çıkaracağım. Evet, kesinlikle İddialı kartlar çıkartıyor canlarım. Çok rahatlayacağınız dönemden bahsediyor. Maddi anlamda rahatlayacağınız dönemden bahsediyor. Uzun süredir yapmak istediğiniz uluslararası ve şehirler arası bir projeyle alakalı rahatlayacaksınız diyor. Herhalde bir başvuru, bir yenilik yapacaksınız. Yollarınız var, açık ve temiz yollarınız. Boğa burcu o kadar yani böyle kararı kolay karar veren burçlar değil. Boğalar çok düşünür, zor karar verirler. Ama uzun zamandır düşündüğünüz projeyle alakalı bir karar vereceksiniz ve bu karar gerçekten muazzam bir karar olacağınızı gösteriyor. Maddi olarak rahatlayacağınız bir dönem başlamış diyor. Ayın 9'u ve 11'inden itibaren kesinlikle maddi anlamda ciddi böyle değişiklikler olabilir diyor. Beklediğiniz paranın geleceğinden bahsediyor ve genel anlamda huzursuz olduğunuz hangi konu varsa maddiyatla alakalı ve işle alakalı rahatlayacaksınız diyor. Birkaç kartta sağlık çıkarmak istiyorum. Bir sağlıkta bakalım. Aha, bir bakalım. Evet. Sağlığınıza dikkat edin. Bir ufak tefek bir huzursuzluk yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. Ve bu huzursuzluğu da yine şeye bağlıyor. Duygusal hayatına bağlıyor boğa burcunun. İnattan bahsediyor, kızgın gösteriyor. Sinirsel ve psikolojinize, sinirlerinize hakim olun, rahatlayacaksınız. Ama bakın bu kısa zaman içerisinde dikkat edin lütfen. Çünkü kesinlikle ciddi bir şey olduğunu görmüyorum ama o kadar psikolojinizi bozuyorsunuz ki özel hayatınızla ilgili ve bazı konularda inada binmeniz ve inatlaşmanız sizi üzdüğünü gösteriyor. Biraz gerginlik yaşayabilirsiniz ama kalıcı hiçbir sağlık sorunu görmüyorum. Güç kraliçesi muazzam bir karttır arkadaşlar. Kesinlikle rahatlayacaksınız. Eşit bir şekilde her şeyin güzel olacağını gösteriyor kartlar. Çok güzel açılım oldu gerçekten. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum sevgili boğa burçları. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Ciddi bir emek sarf ediyorum ben bu kanal için gerçekten. Tabii ki videomu izledikten sonra beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.